Ee, bugün aslında Bursa açısından yine çok özel bir gündeyiz diye düşünüyorum. Tarihe bir not düşeceğiz bugün. Hepinizin bildiği gibi aslında Bursa sadece Osmanlı kenti olarak bilinen bir değerin yanında ta Neolitik döneme kadar uzanan, aslında çok bilinmediği için özellikle söylemek istiyorum. Bundan sekiz bin beş yüz yıl önceye kadar henüz kazılarda kalıntılarını bulduğumuz bir tarihe kadar uzanan bir medeniyete ev sahipliği yapmış topraklardayız. O günden bugüne hiç kesintisiz bir şekilde tüm medeniyetlerin yaşadığı dönemlerde, hatta başkentlik yaparak, İpek Yolu'nun ev sahipliği yaparak bugüne kadar gelmiş bir kentte yaşıyoruz. Dolayısıyla bu kentte yaşayan her ferdin, kamuda ve devlet görevi yapan siyasi partilerin ya da belediyelerimizin her birimizin çok önemli görevler üstlendiğini ve geleceğe yönelik bugün binlerce yıllık bir medeniyeti taşıyan ve geleceğe de aktarmak üzere bu görevi üstlenmiş olan bizlere çok önemli bir sorumluluk yüklediğini de özellikle belirtmek istiyorum. Dolayısıyla aslında şehir ve medeniyet geleceğe aktarmadaki en önemli hafızayı, şehrin hafızasını ne kadar koruduğunuzla alakalıdır. Medine şehir olmak, devlet olmak ya da o medeniyeti yaşatmak hafızaları ne kadar taze tuttuğunuzla alakalıdır. Hafızanız, geçmiş bir hafızanız yoksa siz de güçlü bir toplum, güçlü bir millet, güçlü bir devlet değilsinizdir. Çok şükür biz bu güce sahip bir medeniyetin sahipleriyiz. Ve Bursa'da bu kültürel mirasın korunması adına yıllardır gerçekten çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Hepinizin bildiği gibi. iki bin on dört yılında UNESCO kültürel miras alanına giriyor Bursa'mız. Daha sonrasında somut olmayan kültürel miras çalışmaları yapıyor, yapılıyor. Somut olmayan kültürel miras da somut kültürel mirasın yanında en önemli yarına taşınması gereken miras alanlarıdır ve bu konuda da Bursa, Hacivat Karagöz ve birçok alanımızla birlikte o mirası taşıyan illerimizden. Sonrasında iki bin yirmi bir yılında biliyorsunuz yine UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na girdi Bursa, geleneksel el sanatları ve zanaatlar alanında. Şimdi de tabii iki bin yirmi ikide Türk Dünyası Kültür Başkenti oldu. iki bin yirmi üçte yüzüncü yılımızı Cumhuriyetimizin kutladık ve biz bir dosyayla Türkiye Cumhuriyeti Kültür Turizm Bakanlığı Türkiye'yi temsilen UNESCO'ya yeni kültürel miras alanı olarak İznik'i önerdi. Ve inşallah iki bin yirmi dört yılında Bursa'mız İznik'le birlikte yeni bir UNESCO Değeri daha kazanmış olacak. Ve Bursa'da Büyükşehir Belediye'mizle birlikte ilçe belediyeleri bizim bakanlığımızın önemli katkılarıyla çok önemli noktada somut olmayan kültürel miras çalışmaları, saha çalışmaları, kazı alanlarındaki çalışmalar, ören yerindeki çalışmalar çok ciddi anlamda restorasyonlar, Vakıflar Bölge Müdürlüğü ile beraber ciddi çalışmalar yapılıyor biliyorsunuz. Ve bu tarihi kültürel mirası, bu kazılar, yapılan restorasyonlarla birlikte bizler de ören yeri ve müzelerimizle, kütüphanelerimizle, yazma eserler kütüphanelerimizle bu kültürel mirası hem bugün sergilemek, dünyaya anlatmak hem de gelecek nesillere aktarmak bakımından çok önemli bir görev yapmış oluyoruz. Bu vesileyle bugün de aslında burada bu kadar önemli çalışmaları yapan ve değere sahip bir Bursa'da e, biz de sizlerle birlikte Büyükşehir Belediye'mizin bu kent hafızasını, medeniyetin hafızasını gelecek nesillere taşımak adına yapılan bir çalışma için burada bulunuyoruz. Onun tanıtımı için burada bulunuyoruz. Ben de bu vesileyle bu yapılan çalışmanın çok kıymetli olduğunu, özellikle bütün medeniyet, kültür, sanat dünyasına duyurulması gerektiğini düşündüğüm için buradayız. Büyükşehir Belediyesi'ne ve bu konuda emeği geçen herkese, başta Alinur Belediye Başkanımız olmak üzere herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ee, bir de duyuru yapmak istiyorum buradan. Bugün yine Bakan Yardımcımız burada, işte Filiboz Mescidi'nin açılışı var. Karacabey'de bir yeni kütüphanemizin açılışı var. Ee, ve Türkiye'de Kültür Yolu Festivali çalışması vardı bakanlığımızın biliyorsunuz. Ee, iki bin yirmi dört yılında Kültür Yolları Festivali'ne Bursa'da alınmış oldu bu yıl. Ee, bir dokuz Haziran tarihleri arasında da Bursa'da yine bir Kültür Yolu Festivali her kurumun tüm paydaşlarımızla birlikte on gün boyunca çok coşkulu, çok kültürel mirası taşıyan, herkesin içerisinde olduğu çok önemli de bir Kültür Yolu Festivali yaşayacağız inşallah hep birlikte. Onu da şimdiden buradan kamuoyuna duyurmuş olayım. E, katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yapılan çalışmalar çok kıymetli. E, bu çalışmaya katkı veren herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Kültür İl Müdürümüz konuyla ilgili bilgilendirme yaptı. Ben kendilerine ve katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Medeniyet ve kültür tarihimizde bazı şehirler özel bir yer vardır. Köklü geçmişiyle birçok medeniyeti bağrına basan Bursa'mız da bu yönüyle ayrıcalıklı bir şehirdir. Bursa, Bitinya, Roma ve Bizans medeniyetlerinin eserleriyle bezeli olmasının yanı sıra Osmanlı'nın kuruluş devrinin nadide eserlerinin dev ve ev sahipliğini yapmaktadır. Zira Bursa, Osmanlı Devleti'nin ilk resmi başkentidir. O bakımdan her zaman müstesna bir yeri vardır. Bu açıdan sadece bizim için değil, dünya mirası için de vazgeçilmez bir şehirdir. Sırtımız Uludağ'a yaslı, gözümüz ve gönlümüz denize yaslı.
Böylesi bir doğal güzelliğe sahip kaç şehir var dünya üzerinde? Ve yeşiliyle anılan tek şehirden bir tanesi de yine Bursa. Bunlara ilave olarak Cumhuriyet döneminde sanayi ve teknoloji hamleleri sayesinde dünya ile rekabet eder duruma gelmiş otomotivin, sanayinin, endüstrinin başkenti olmuştur Bursa. Bursa gibi birçok medeniyetlere ev sahipliği yapmış kadim şehirleri anlamak, tanımlamak, açıklamak ve gelişmeleri doğru yorumlamak için şehrin oluşum sürecinde değişkenleri, tarihi, ekonomik, sosyal dinamikleri doğru bilmek gerekir. Her şehir için kendine özgü olan bu değerleri korumak, aktarmak şehir sakinlerinin ve şehir yönetenlerin görevidir. Çünkü bir şehirde yaşamak aynı zamanda o şehre aidiyet hissiyle bağlı olmayı gerektirir. Bizler bu dünyadan ayrıldığımızda bizden sonra gelecek kuşaklara kaynaklarımızı ne kadar eksiksiz bir şekilde aktarırsak bu ülkenin geleceğini o kadar iyi bir şekilde şekillendirmiş oluruz. Bugün ise üzerinde titizlikle çalıştığımız önemli bir projenin tanıtımı için bir araya geldik. Dijital Bursa Kent Arşivi çalışmaları Bursa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal Daire, Sosyal İşler Daire Başkanlığı'na bağlı Müzeler Şube Müdürlüğü, Kütüphaneler Şube Müdürlüğü, Kültür Şube Müdürlüğü, Orkestra Şube Müdürlüğü ile İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanlığı'na bağlı Yazı İşleri ve Kararlar Şube Müdürlüğü'nün arşivlerinden meydana gelmektedir. Dijital Bursa Kent Arşivi şimdiye kadar Bursa müzelerimizin koleksiyon ve arşivlerine yaklaşık on bin, Bursa Orkestra Arşivine yaklaşık yedi bin, Bursa Kütüphane ve Bursa Araştırma Arşivinde yaklaşık üç bin beş yüz olmak üzere toplam yirmi üç bin veri girişi sağlanmıştır. Dijital Bursa Kent Arşivi'nin ikinci aşamasında da Bursa Büyükşehir Belediye'mizin bin sekiz yüz seksen ile bin dokuz yüz yirmi yedi yıllarına ait meclis karar defterleri, gelen giden evrakları, arzuhal kayıtları, üst makamlara giden yazışmalar, maaş, müfredat ve buna benzer tüm yazışmalar gözden geçirilerek doküman altına alınmıştır. Aynı zamanda bin dokuz yüz yirmiden sonra günümüze kadar olan bütün meclis kararlarına erişim mümkün olacaktır. Üçüncü aşama olarak da şehrimize ait bin dört yüz elli beş bin dokuz yüz yirmi üç yıllarına ait serisiyle, sicilleriyle, transkriptleriyle edilip arşivimize dahil edecektir. Değerli misafirler, artık Bursa'mızın dünya, dünya Bursa'mızın dijital dünyaya açık hale geldi. Akademisyenler, araştırmacılar, ilgililer eşsiz bir hazine sunuyoruz. Bu sayede nice çalışmanın, araştırmanın, tezin, kitabın, projenin oluşturulmasında bizim de katkımız olacak. Bu açıdan da ayrıca mutlu ve gururluyuz. Kendisiyle zaten orada adresimiz var. Projeye emek veren arkadaşlarımıza tebrik ediyorum. Dijital Bursa Kent Arşivi'nin şehirlerimize hayırlı olmasın diyorum. Emeği geçen herkese takdirle ve teşekkürlerimi bildiriyorum. Hani bir söz vardır Anadolu'da. Derler ki geleneğini, göreneğini ve tarihini unutan milletlerin coğrafyasını başkası çizer. Cenab-ı Allah bu milletin coğrafyasını kimseye çizdirmesin. Saygılar sunuyorum.